Doymadın mı? Evet. Tavuk suyuna ekmek verdim. Mamanız da var. Hüptürük mamadan da yediniz. Tavuk eti de yediniz. Sonra hevle karmesi verdim. Un çorbası. Başka tereyağı peynir. Evet. Yumurta haşlayabilirim. Anne, yumurta haşlayabilirim. Ne diyorsun? Hı? Bıcır. Seni seviyorum. Çok tatlısın. 6 ila 7 saat oldu fındığı defnedeli. Hemencecik o tarafa vardı yavrum. Gördün mü bugün? Dün akşam geceye doğru işte 9-11 arasıydı. Ben mutfaktayken bir şey geldi ayaklarıma, böyle kalın tüyler geldi, bir şey sürüldü. Biri. Dedim fındık değildir bu dedim. Hekim ameliyat etmeyeceğini söylemişti dün. O an zaten o saniyede, yani daha saniye olmadan belki hemen ayaklarıma baktığımda hiçbir şey yoktu. Bizim gıcırlar odadaydı. Evet, hemen size kontrol ettim. Böyle bir sağa sola dönüp baktım. Odadan sesleri geldi. Ama dedim fındık olamaz. Fındık oğlum sen misin dedim. Sabaha doğru, sabaha doğru değil, sabahtı zaten. Doğrusu yok. Sabahtı. Gün doğmaya başlamıştı. Gün güneş. Dalmışım, kıraçımı gördüm. Çok güzeldi canım benim. Öyle sevindim ki ağlıyordum bir yandan. <laughs> Gülümsüyor ve ağlıyordum. Ve o da gülüyordu. <laughs> Güzel kızım benim. Böyle ağzı dili kulaklarında, kuyruğunu sallıyor. Çok iyiydi, çok sağlıklıydı. Gerçek gibiydi. Fındığı karşılayan kıraç oldu sanırım.